Merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya'da geziyoruz. Bu arada balkon için bahçe mobilyalarına bakıyoruz. Tabii fiyatlar bayağı yüksek. Önce Koçtaş'a baktık. Şimdi Banliyö diye bir alışveriş merkezine girdik. Şöyle çevireyim. Belki sizler de fikir verebilirsiniz bana alışveriş yaparken. Şuradaki oturma grupları arasında kararsız kalıyorum. Balkonumuz çok geniş değil, yazlık balkonumuz ama yine de şunu sığdırabiliriz diye düşünüyorum. Tabii şöyle bir fiyat göstereyim. Benim için sağlamlık önemli. Koltuğa oturduğun zaman şöyle alttaki kısımlar. Daha önce rattanlar var şu ara kullandığımız ama güneşe sıcağa dayanmıyor. Ve kırılıp kırılıp dökülmeye başladı. O yüzden bu defa öyle rattan olanlardan değil de böyle metal aksamlı olsun istiyorum. Karar verdiğimiz an bugün nakliyesi de olacak. Tabii nakliye de ayrıca ücretlendiriliyor. Kurulumu da bize ait olacak. Daha önce kullandıklarımız bunlara benzer olduğu için artık istemiyorum.
61. Sokak.
61 sokak adres. Eşim karar vermiş bile.
Beyefendi şu an müşterim var da biraz müsaade ederseniz müşterimi göndereyim, geleceğim yanınıza.
Şu anda
Orada şey, şuradakiler var abi.
61. Sokak, Özkul Sitesi.
Özgür.
Özkul.
Özkul.
Tabii.
C blok. Tatil sitesi.
Şimdi burayı gezip bahçeye çıktığımda bahçenin yeşilliklerini, çiçeklerini hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ramazan da olsa bahçe çalışmaları bu mevsimde, bu ayda başlamış durumda. Onun için her yer çiçek. Şimdi şöyle baktığımızda bunlar yapay çiçekler. Elektrik aydınlatma, tekstil, mobilya, banyo.
Bu gösterdiklerini de sarıyorum abi. Alıyoruz değil mi? Tamam. İki tane orada var. Bu.
O da değil. Bak.
Tamam.
Kovalar, masa sandalye takımlar, televizyon üniteleri,
Yani yeni geldiğimiz yere geldik. Anne.
Buradan almıştık bir tane.
sehpalar, yani sağlam güzel sehpalar, köşe takım. Ferido mağaza geziyorum. İhtiyaçları bayram öncesi fiyat araştırması yapıyorum. Yazlıklar masraflı yerler. Uzun süre kapalı kalıp geldiğinde ihtiyaçlar arka arkaya sıralanıyor.
Şuradaki sehpa benim çok hoşuma giden bir sehpa türü. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Ferido? Ömer, burası Antalya Koçtaş yakınındaki Demio Market, alışveriş merkezi. Şu sehpadan bahsediyordum. Son ürün demiş. Fiyatı da 2,5 civarında. Bu kalkıyor, yükseliyor ve kanadı açılınca küçük görünürken 6 kişilik yemek masası haline geliyor. Çok amaçlı bir sehpa oluyor. Ömer, teşekkür ederim. Sizin de Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Sağlıkla bayrama ulaşmak nasip olsun inşallah diyelim. Şimdi kapalı alanda çok fazla gezmek istemiyorum. Almayı düşündüğüm ürünü sizlerle bir paylaşayım. Daha sonrasında bahçedeki çiçekleri uzun süre böyle alışveriş yapmayınca fiyatların nasıl değiştiğini fark edemiyoruz. Bahçe mobilyasına ihtiyacımız olduğu için dolaşıyoruz. Karar verdiğimiz ürün bu şekilde. İç mekanda kullanacağız. Cam balkonla kapalı balkonda oturma grubu şeklinde olacak. Ömer, Allah kabul etsin orucunu. Hepimizinkini de. Şöyle bir ürüne karar kıldık. Sizler neredesiniz? Bu arada konuşmuş olalım.
Brot soru işaretleri var ama alışverişe çıktığımız için gezdiğim yerleri sizinle paylaşmak istedim canlı yayında. Çünkü artık havalar ısınıyor. Özellikle de Antalya'dayız. Bahçe ve balkon mobilyalarına ihtiyaç oluyor. Mesela şöyle bir salıncak 16.000 civarında salıncaklar. Tekli olanlarda 7500 diyelim. Bu şekilde. Çıkış yapalım. Sandalyeler renk renk, model model. Antalya'mızın güzel havası. Eğer bahçeye barbekü yapmak istenirse güzel modeller var. Fırınlar. Ömer, hangi ildesin? İftar erken mi oluyor sizde? Bizde 7'ye 2 kala, bugün belki 1 kala ezan okunur. Bu da çerçeve standı. Şöyle antika ürünlerin olduğu yerler. Kedicikler çok güzeller. Gaz lambaları. Biz çocukken ya da ilk görev yaptığım yerde elektrik yokken lambaları kullandık. Daha sonra lüksler vardı. Lüks kullandık. Evet, iyiyim. Sen de iyidirsin inşallah. Şöyle. Merhaba, kolay gelsin. İlgimi çekti de antika ürünler bir girip gezeyim istedim. Ay, çok güzeller.
Evet. Şimdi artık bahçe bitkileri. Papatyalar, bodrum papatyaları, renk renk. Şurada dikkatimi çekti. Bodur limon 279,90, 280 TL. Üzerinde böyle çiçekleri de var. Diktiğin an limon vermeye başlayacak ve çok büyümeyecek. Tabii bizim de bahçede bodur limonlar var. Bunlar reyhan, mor reyhan. Oh, harika bir kokusu var. Fesleğen. Tam patlıcan yemeklerine enfes. Nane, lavanta, kekik, soğanlar. Bunların fiyatlarını göremedim ama altında mı yazıyordur acaba, şöyle merak ettim. Yok, yazmıyor. Lavantalar 109, kekikler 109. Saksıda çilekler fide olarak alınıp istenilen yere dikilebilecek. Bunlar da kekik. Mis mis. Enfes. Soğan bile var. Şu soğanların güzelliğine bak. Her saksıda 2 kök soğan var. Bu da ıspanak çıkmış maydanozun içinden. Maydanoz tohumuyla ıspanak tohum birbirine karışmış ve saksıda maydanozlar 109,90. Çiçeklerin her çeşidi var. Bonsailer 959,90, 960 TL.
Sukulentler 30 lira, 40 lira, 40 lira. Bunlar da 55. Böyle. Askıda petunyalar. Bunların kokusu harika oluyor. Oh, mis mis. Bahçeler süslensin, balkonlar süslensin. İnsanın gönlü açılsın.
Yani direksiyonu sen tut, vitesi ben geçireyim.
Şimdi burada da şakayıklar.
Önünde debriyaja bas. Yani arabayı 2 kilometre, dön eski araba.
Şakayıkların renginin güzelliklerine bakın.
Böyle iş mi olur abi?
Harika. 149.90 TL. Yani 150 TL. Şakayık çeşitleri. Şöyle bakınca bu renk de harika. Harika. Çıtır çıtır çiçekler, karanfiller, şu güzellikler. 190 TL'de karanfiller, sardunyalar. Onların da çok rengi var. Kat katlısı var. Beyaz, pembe, kırmızının tonları, cam güzelleri. Bunlar da renk renk. Evet. Esas göstermek istediklerim kumkat, kamkat uyarı da var. Kamkat indirime yok. Kamkat 229, 230 TL. Lütfen meyvelerini koparmayın diye de uyarısı var.
Şimdi diğer taraftaki ağaç toprak çeşitleri, bahçe taşları, portakal fidanları, tüplü bunlar hepsi, limoni servis, top şimşirler. Şimşirler 900. Boylarına göre değişiyor. Ya bu büyük ağaçlara ne dersiniz? 7 veren limon. Bu 5000 TL. Taflanlar. Ben de taflan seviyorum. Rengi çok hoşuma gidiyor. Onun bir gümüşü bir altını var. Asma çeşitleri, çekirdeksiz sultaniye üzüm, İzmir üzümü. Zeytinler, sarmaşıklar. Evet. Aradığınız her şey Banliyö Yapı Market'te diyor. Evet. Koçtaş. Burayı da gezmiştim. Bir daha girmeyeceğim. Şimdi artık şurada bir çadır gördüm. Bakayım bir çadırda fiyatlar nasıl. Genelde böyle çadırlar uygun oluyor.
Şuralara bakalım bence. Fikir fikirdir.
Halılar.
Fikir fikir.
Şöyle olmuş.
Yolluk halı.
Sen varken bir yapılmış, yanlış ölçü yapılmış.
Şu çok güzel duruyor.
Sonra İbrahim Bey varmış. O ölçüyü
Paspaslar.
Halılar 699, 700 metrekaresi. İndirime girmiş. Çadırda olan halılar indirimdeki halılar. Ama hep açık renk genelde. Koyu renk halılar pek tutulmuyor.
Bunlar 100 görmüş, 100 kesmişler. Sonra o buradaki müdürümüz bir hesaplama yaptı. Dedi ki bu rakam hangisine denk geliyor?
Evet. Artık dönüş zamanı.
Yunus Bey bizle çok ilgilendi.
Benimle kaldığınız için Ömer, Ferit, Bro, teşekkür ederim sizlere. Hoşça kalın. Tülin'in mutfağında kalın. Sağlıkla kalın. Hayırlı Ramazanlar olsun.